Bana karşı buz gibi davranıyor. Yani elimi bile tutmuyor.
O zaman ilişkisi gibi bir şey var diyorsun.
Delirtme beni Dilan.
E peki ne?
Bilmiyorum. Ama bir günlük de olsa, aşık da olsa bulacağım ben o kızı. Ne gerekiyorsa yapacağım, bulacağım.
Bak bu son. Bir daha gelmem ayağına ona göre.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapmışım yine?
Bak. Barış'ı rahat bırakacaksın, tamam mı? Seni onun yanında görmeyeceğim artık.
Yok ya. Barış'ın haberi var mı bundan?
Olmazsa ne fark eder ha? Bin kere seni kovdu. Telefonlarına çıkmadı. Görmezlikten geldi. Ama sen öyle bir yüzsüz çıkmışsın ki.
Bir saniye ya. Sen madem bu kadar Barış'ı önemsiyorsun, düşünüyorsun. Neden seni hiç Barış'ın yanında görmüyorum? Neden Barış hep yalnız?
Bak kızım, ukalalık yapma.
Hadi canım. İşine gelmeyince ukalalık yapma.
Bak, hem sen hem abin sırf bizim başımıza bela oldunuz. O yüzden akıllanacaksın ve rahat bırakacaksın bizi. Bırakmazsan pişman olacaksın. Zeynep.
Ne yapıyorsun sen burada, gelmiyor musun?
Nereye?
Abicim antrenman var, unuttun mu? Hadi.
Doğru.
Geliyorsun değil mi?
Ben siz çıkın, geliyorum.
Ne haber Barış?
İyilik senden.
İyidir, ne olsun. Kerem içeride mi?
Aha, birazdan çıkar.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Efendim?
Neden geçip gittin yanımdan bugün?
Çünkü yaptığımız doğru değil.
Ya kime göre neye göre?
Sen bu sorunun cevabını çok iyi biliyorsun.
Vallahi benim tek bildiğim şey ben sana deli gibi aşığım. Yani şu an bana sorsalar Kerem ismin nedir? Vallahi cevap bile veremeyeceğim. Bak ben de farkındayım. Yani senden uzak durmam gerekiyor ama yapamıyorum.
Ben de senden uzak duramıyorum. Ama mecburuz işte.
O zaman antrenmandan sonra buluşalım mı?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya hadi. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.